Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Son dönemlerde en çok konuşulan telefonlardan bir tanesi iPhone 16e modeli oldu. Neden? Çünkü iPhone ailesindeki en güncel, en uygun fiyatlı telefon olarak dikkat çekmişti. Hatta ben de bunun hakkında bir video yapmıştım. Çıkış fiyatından sonra fiyatı düşmüştü ve şu anda 40 bin liralara kadar alabileceğiniz bir iPhone telefondu. Tabii ki eksikleri çok fazla vardı. MagSafe şarjı yoktu. Dinamik adayla gelmiyordu. Bunun haricinde aslında 60 Hz'lik bir ekranı vardı. Yani günümüze göre kabul edilemeyecek bir özellikti falan dediğimizde toplam pakete baktığımızda eksiklikleri olan ama fiyatını oranla insanların iPhone tercihi yapmak istediğinde karşısına uygun fiyatlı bir iPhone olarak çıktığı bir telefondu. Şimdi ise tarihler 2026'yı gösteriyor, Şubat ayını gösteriyor ve iPhone 17e'nin ayak seslerini duymuş durumdayız. Çünkü şu anda globale baktığımızda birçok yayıncı da bunun hakkında bir video yapıyor. Çünkü yakın zamanda Apple'ın iPhone 17e'yi duyurması planlanıyor. Geçtiğimiz seneye göz attığımızda iPhone 16e modeli 18 Şubat 2025 tarihinde duyurulmuştu. Şimdi ise iPhone 17e modelin önümüzdeki 2 hafta içerisinde tanıtılacağı planlanıyor. Ben de şunu düşünüyorum. Evet, bu 2 hafta içerisinde tanıtılacak ama Apple burada lansmanlarını salı günü yaptığını düşünürsek de bence burada önümüzdeki hafta tam olarak 17'sinde tanıtılmasını bekliyorum ya da 17'si olmasa da bir hafta sonrasında ayın 24'ünde tanıtılmasını bekliyorum. Peki şimdiye kadar iPhone 17e hakkında ne gibi bilgiler var? Özellikle neler olacak? Gelin yakından bakalım. iPhone 17e'den önce birkaç tane bilgi vermek istiyorum 16e hakkında. Gördüğümüz ve bildiğimiz kadarıyla iPhone 16e modeli geçen sene toplam iPhone satışlarının %11'ini oluşturmuş ve bu orana baktığımızda ve geçmiş senelerdeki iPhone SE modellerine göz attığımızda bu onun da yarısı olarak dikkat çekiyor. Yani Apple için iPhone 16e işleri iyi gidiyor gibi gözüküyor ama toplam pakette yani %11'lik bence iyi de sayılmaz arkadaşlar. Ama sonuç olarak iPhone 16e modeli SE'nin yerinde aldığını düşünürsek ve onun da satışlarını arttırdığını düşünürsek de şimdi ise iPhone 17e'de de aynı etkiler olabilir diye ben düşünüyorum. Peki tasarım anlamında bu cihaz bizlere neler sunuyor? Aslında baktığımızda arka tarafından 16e ile aynı gözüküyor. Çünkü tek bir kamerası bulunuyor. Ortada Apple logosu bulunuyor. Bunun haricinde dikkat çeken çok da fazla bir detay bulunmuyor. Ama telefonun ön tarafına geçtiğimizde asıl fark burada ortaya çıkıyor. İnsanlar artık dinamik adaya çok fazla alıştılar ve bizim de dinamik adayı hayatımızda düz ekran formundaki yani bazı versiyonlarda neyde gördük? iPhone 15 modelinde gördük ve şimdi Apple'da iPhone 15'in ekranını iPhone 17e'ye entegre edecek. Peki özellik olarak ne vardı iPhone 15 modelinde? 6.1 inçlik ekran vardı. Buradaki ekran dinamik adayla geliyordu ve artık o notch dediğimiz, çentik dediğimiz kısmı görmeyeceğiz. Yani iPhone 14'ten kalan bir ekran yapısını görmememiz gerekiyor. Sonunda fiyatını söyleyeceğim ama bu fiyata da bence ekranda bir dinamik ada olması gerekiyor. İnsanların çentik görmemesi gerekiyor aslında. Bu yüzden de ben dinamik adayı kesinlikle iPhone 17e modelinde bekliyorum arkadaşlar. Dinamik adaya ek olarak da buradaki ekran yine 60 Hz'e beraber gelecek. Çünkü eğer 120 Hz olursa bu sefer de iPhone 17 satışlarını biraz çalmış olacak 17e modeli. Bu yüzden yine 60 Hz'lik ekrana gelmesi bekleniyor. Parlaklık tarafında bu sefer iPhone 15'e yine aynı paneli kullandığı için 2000 nit maksimum parlaklığı bize sunması gerekiyor ki iPhone 16e'den de ekran çerçeveleri konusunda biraz daha az ekran çerçevesi olacak. Yani görünüş bakımından iPhone 17e ile 16e'yi bu şekilde ayırt edebileceğiz. Peki performans tarafında bizleri neler bekliyor? Zaten iPhone 16e modeli gerçekten güçlü bir işlemciye sahipti. Yani A18 işlemcisiyle güçlü performansı bizlere sağlayabiliyordu. 8 GB RAM bulunuyordu. Bu sayede Apple Intelligence konusunda da erişim sağlanabiliyordu. Bildiğiniz gibi Apple'ın kendi yapay zekası Apple Intelligence olarak geçiyor. Yakın zamanda Google'la olan işbirliğiyle çok daha efektif bir şekilde kullanılabilecek Apple Intelligence. Ama şimdi ise bu telefonda, yani iPhone 17e modelinde Apple'ın en yeni nesil işlemcilerinden bir tanesi olan A19 işlemcisi olacak. Ama şöyle bir fark olacak. Hatırlar mısınız, iPhone 17 serisinde de A19 işlemci vardı. Hatta normal versiyonlarda A19 bulunuyordu. Sonrasında A19 Pro işlemcisi Pro ve Pro Max versiyonlarda bulunuyordu. iPhone Air modelinde de yine A19 Pro bulunuyordu ama çekirdek hızı biraz düşüktü. Şimdi ise iPhone 17e modelinde de yine aynısı olacak. Yani bu sefer de iPhone 17'de gördüğümüz aslında A19 işlemcisinin çekirdek hızı bir aşağı alınmış. Yani grafik tarafı biraz daha azaltılmış halini göreceğiz. Ama bunu günlük kullanımda performansı etki edecek mi? Şimdilik bilinmez ama ben size şunu söyleyebilirim. Günlük kullanımda herhangi bir farkı hissetmeyeceksiniz arkadaşlar. Başlangıç versiyon olarak 256 ile başlaması planlanıyor en azından benim gördüğüm kadarıyla. Apple da burada artık 128'i tamamen öldürmüş durumda. 256 GB başlangıç versiyonu olduktan sonra çok daha fazla depolama alanınız olacakmış gibi gözüküyor. Gelelim şu arkadaki tek kamera mevzusuna. Şimdi iPhone 16e versiyonunda da tek kamera vardı ve 48 megapiksellik bir kamera vardı. Sensör içerisinden 2x zoom yapabiliyordunuz. OIS destekliyordu ama sensör shift şeklinde değildi. Şimdi buradaki kameranın yine aynısını iPhone 17e'de de göreceğiz. Şimdi bütün telefonlarda, en azından iPhone serilerinin hepsine baktığımızda ana kameralarında 48 megapikseli görüyoruz ama çözünürlük tarafında hepsi aynı olsa da sensör boyutu olarak birbirinden farklılar. Yani iPhone 17'nin de farklı, iPhone 17 Pro serisinde farklı. Evet, çözünürlükler aynı ama sensörler Pro versiyonlarda daha büyükken normal versiyonda biraz daha küçük.
iPhone 16e versiyonundaki sensör de iPhone 17 versiyonundan daha küçük olduğunu görüyoruz ki bu da gerçekten dikkat çekiyor. iPhone 17e modelinde de aynı kamera kullanacak. Yani iPhone 16e'nin kamerası ve sensörü kullanacak. Yani alacağınız iPhone 17e'nin sensörü standart bir iPhone 17'den ve 17 Pro Max versiyonlarından daha küçük bir boyutta olacak. Tabii ki çözünürlük farkı burada çok çok önemli olmayacaktır ama çekeceğiniz videolarda yine bir Apple kalitesi olacaktır. Fotoğraflarda yerine göre yeterli olacağını ben düşünüyorum ama dediğim gibi arada çok fazla değişen bir şey bulunmuyor. Peki ön kamerada neler olacak? Bildiğiniz gibi iPhone 17 serisinde 18 megapiksellik Center Stage özelliğine sahip olan kameraları görmüştük. Yani kare sensörle beraber sizler telefonu dik tutsanız bile yatay çekimler yapabiliyordunuz. Bu da birçok kişinin işine yaramıştı. Ben de kullandığımda bunun işlevsel bir özellik olduğunu farkına varmıştım. Şimdi ise buradaki çözünürlük de yine 18 megapiksele, yani Center Stage özelliğine gelecek arkadaşlar. Sizler iPhone 17e aldığınız zaman normal bir iPhone 17'nin ya da Pro Max'in ön kamera kalitesine erişmiş olacaksınız. Bu da güzel bir noktası. Peki batarya konusu. Batarya konusu bence burada çok çok önemli. Benim deneyimlerime göre ve şu anda satın alıp kullananların deneyimlerini okuduğuma göre iPhone 16e'nin bataryası gerçekten iyi bir batarya. Evet, zaten ekran formu küçük bir boyutta, 6.1 inçlik bir ekran bulunuyor. 60 Hz'lik bir ekran var. İşlemci de ona göre performansı ve verimli olduktan sonra iPhone 16e'nin de bataryası iyi gidiyordu. iPhone 17e'de de yine aynı batarya kullanacak. Aynı boyutta bir batarya kullanacak. Yaklaşık olarak 4000 mAh'lik bir batarya olacak. Çünkü iPhone 16e'de 4005 mAh'lik bir batarya vardı. Yine aynı bataryanın kullanılması çok çok olası arkadaşlar. Ama bataryanın daha iyi gideceğini ben düşünüyorum iPhone 17e'de. Neden bunu söylüyorum? Çünkü burada işlemci de yenilendiği için, bir nesil yeni olduğu için, içerisindeki verimini de arttırdıkları için burada bence iPhone 17e'nin bataryası daha iyi gidecektir. Şarj olma konusunda gerçekten çok çok önemli. Burada göz attığımızda şu anda 29 Watt'la beraber kablolu şarjını olacak ve kablosuz olarak da 15 Watt'ı destekleyecek. Neden 15 Watt diyorum? Çünkü artık MagSafe desteği iPhone 17e'de olacak arkadaşlar. Yani buradaki çok büyük bir eksikliği Apple kapatmış oluyor. O yüzden de 15 Watt'ı destekliyor. iPhone 16e modelinde MagSafe yoktu ve 7.5 Watt'la kablosuz olarak şarj edebiliyordu. Yani bunu ikiye katlamış durumda Apple tarafı. Yani burada bataryanız iyi bir şekilde gidecektir ve hızlı şarj konusunda da hem MagSafe'in olması hem de 29 Watt'la şarj olması da en büyük artısı olarak dikkat çekiyor. Batarya ek olarak da bataryanın daha iyi gitme konusunda da bence güzel bir etki olacaktır. Ne etki yapacak burada? Tabii ki içerisinde kullandıkları modem ve çiplerde etki yaratacaktır. Bildiğiniz gibi Apple ilk defa C1 modemini iPhone 16e modelinde kullanmıştı. Burada mobil veriyi de daha hızlı bir şekilde etki etmesi için ve daha fazla veri tasarrufu yapması ve bataryadan tasarruf etmesi adına böyle bir çipi geliştirmişti. Sonrasında iPhone 17 serisinde biz bunu C1X olarak görmüştük. Şimdi ise iPhone 17e modelinde C1X modemini görürken de ek olarak da N1 çipini göreceğiz. Bu da iPhone 17 serisinde vardı. Peki N1 çipi ne yapıyordu? N1 çipi burada Bluetooth ve Wi-Fi'nin çekim kalitesini optimize ediyor ve ona göre harcama yaptıktan sonra daha verimli ve daha tasarruflu bir şekilde telefonu kullanmanıza yarıyordu. Yani batarya büyümemiş olsa da işlemcinin güncellenmiş olması ve buradaki çiplerin de yenilenmiş olması bataryaya da olumlu bir etki sağlayacak. Bir de renk konusu var. Renk konusunda aslında iPhone 16e'de iki farklı renk vardı. Bir tanesi siyah rengiydi, diğeri ise beyaz rengiydi. Şimdi ise üçüncü renkte katılabilir gibi gözüküyor. Özellikle sızıntı görsellere baktığımızda, hatta render videolarına göz attığımızda pembe renkli bir iPhone'da görmemiz çok çok olası arkadaşlar. Ben böyle pembe rengi yerine kırmızı tonlarını daha fazla seviyorum ve iPhone'lara gerçekten yakıştığını düşünüyorum. Her zaman sızıntı görseller olduğunda, yeni seriler olduğunda hep böyle gül kırmızı renklerini gördük ve keşke böyle bir renk olsa diyordum. Umarım iPhone 17e'de de farklı farklı renkler olur ve insanlar ona göre tercihlerini yapabilir. Çünkü herkes siyah ve beyaz rengi tercih etmeyebilir. Farklı renkli kişilikteki insanlar da farklı renkleri tercih edebilir diye düşünüyorum. Bir de sızıntı olarak fiyat tarafında şöyle bir şey var. Fiyatı artmıyor ama fiyatı düşmüyor da. Yani 600 dolarlık bir fiyat etiketinden bahsediliyor. 600 dolarlık fiyat etiketiyle beraber ülkemizde satışa çıktığında ne kadara çıkacak? Ben de merak ediyorum ama 600 dolarlık fiyat etiketini hiçbir değişiklik yapmadan üzerine Türk lirası ile beraber vergileri bindirdiğimde, kuru da bindirdiğimde karşıma çıkan rakam şu anda ekranınızda bulunuyor. Ben bu fiyatın biraz daha üzerinde olacağını tahmin ediyorum. Yani geldiği zaman ve fiyatının da 59.999 lira gibi bir meblağdan satışa çıkacağını düşünüyorum. Çünkü zaten iPhone 16e'yi satıştan kaldıracak Apple kendi sitesinde bildiğiniz gibi. Ve şöyle bir şey daha var. iPhone 16e şu anda Apple'ın kendi sitesinde 50.000 liradan başlayan fiyatla satılıyor. Ama piyasaya baktığınızda, e-ticaret sitelerine baktığınızda 40.000 liraya şu anda iPhone 16e'yi bulabiliyorsunuz ve eğer dediğim gibi olursa, yani iPhone 16e'nin fiyatı 40.000 lirada kalır. Sonrasında iPhone 17e'de 60.000 liradan çıkarsa arada 20.000 liralık bir fiyat farkı oluşacak ve 20.000 liraya az önce saydığım upgrade'ler, güncellemeler, yani yenilenen telefonda olan özellikler değer mi değmez mi, o sorunun cevabını da sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Sizler iPhone 17e hakkında neler düşünüyorsunuz? Çıktığı zaman tercih eder misiniz? Şu anda iPhone 16e kullananlar memnun mu değil mi? Bataryası nasıl gidiyor? Özellikle 60 Hz'lik ekran sizleri rahatsız ediyor mu? Bu tarz soruların cevaplarını sizler de yorumlarda verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.